Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından sayı basamakları tarama testindeyiz. Hemen sorumuza bakalım. üç basamaklı A doğal sayısı için A, bakın normal üçgen burada. A'nın birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı, ters üçgen A'nın onlar ve yüzler basamağındaki rakamların çarpımı şeklinde tanımlanmış. Bize de arkadaşlar şuradaki işlemin cevabı soruluyor. Ben buradan başlıyorum. Bakın şurayı göstereyim. Buradan başlıyorum. Normal üçgen neydi? Buradaki arkadaşlar A dediğimiz A iki B sayısı için birler ve yüzler basamağındaki rakamların toplamı. O da neymiş arkadaşlar? yedi. Buradan bir şey elde edemeyeceğim için böyle kalıyor. Ters üçgene bakıyorum. A'nın onlar ve yüzler basamağındaki rakamların çarpımı diyor. Arkadaşlar bu sayının onlar basamağındaki rakam A, yüzler basamağındaki rakam beş. beş çarpı A kaça eşitmiş? on beşe. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde A dediğimiz sayı ne olacak? üç. Yerine yazalım burada bakın. Buradan da arkadaşlar üçü karşıya atarsak B dediğimiz sayı dört olarak karşımıza çıkıyor. Kalem rengimizi değiştirelim. Sorduğu şeyi yazalım. Normal bir üçgenimiz var. Bir de şurada ters üçgenimiz var. Bakın. Evet. Şimdi B sayımız dört çıktı. Yine B dört, A da üç çıktı. A üç, B dört, A üç. Sayılarımız bu şekilde. Şimdi kuralımızı uygulayalım yine arkadaşlar. Üçgenimiz normal bir üçgen olursa A'nın birler ve yüzler basamağındaki sayıların nesi? Toplamı. Burası yedi çıkacak gördüğünüz gibi. Ters üçgene gelecek olursak A'nın onlar ve yüzler basamağındaki rakamların çarpımı. Burası da on iki çıkacak. Cevabımız buradan on dokuz olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. İki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağı n arttırılıp birler basamağı iki azaltıldığında sayının değeri otuz sekiz artıyor. Bize n kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bizim iki basamaklı sayımız A B olsun. Buraya da yazalım. Sayımız A B olsun. Şimdi sayımız A B, buraya yazdım. Şimdi bu sayı ya bazı işlemler yapınca sayının değeri ne olacak? otuz sekiz artacakmış. Yapalım işlemleri. Sayımızın onlar basamağı A iken, hatta şuraya yukarı yazayım arkadaşlar. Onlar basamağı A iken artık onlar basamağı A artı N olacak.
Birler basamağı ne olacak arkadaşlar? Burada B iken burada arkadaşlar B eksi iki olacak. Çünkü birler basamağı iki azaltılıyormuş. Şimdi siz bu sayıyı iki basamaklı bir sayı gibi hayal ettiğinizde çözümleme olarak nasıl yazarız? Şuraya eşittir yazacağım. Neden? Tekrar ediyorum. Bakın iki basamaklı bir sayım var. Ona bazı işlemler, bu işlemler yapılınca sayının değeri otuz sekiz artıyormuş. Ben bunu direkt buraya da yazabilirim. Bakın. Yalnız şunu unutmayın. Bu dediğim çarpı falan değil. Şu an bunu temsilen yazıyorum. Bu iki basamaklı bir sayı, tamam mı? E, buradaki sayı da iki basamaklı. O zaman bu soruda çözümleme kullanabilirim. Yapıyorum. Bakın arkadaşlar A onlar basamağında, B birler basamağında. otuz sekizi de yazdım. Şimdi bakın A artı N onlar basamağında. O zaman şöyle yazmıyor muyuz? on çarpı A artı N. B eksi iki birler basamağında. O zaman sadece ne yazacağız? B eksi iki. Düzenleyelim tekrar. Bu arada düzenlerken şu dikkatimi çekti. Burada B var. Burada B var. İster bir sağa atın, ister sola atın. Yani B'leri sıfırlayacak birbirine. O yüzden sildim arkadaşlar onları. Bakın onu dağıtıyorum. on kere A on A, on kere N on N. Bir de ne var? Eksi iki var. Yine dikkat ediyorum. Hem sağda hem solda on A var. Bunlar birbirini sıfırlar. Şöyle yaptı. otuz sekiz eşittir on N eksi iki. Arkadaşlar eksi ikiyi karşıya atacağım. Sağda on N kaldı. kırk eşittir on N. Her iki tarafı ona bölerseniz N dediğimiz sayı dört olarak karşınıza çıkıyor. Sadece işlem. Devam ediyoruz. A B, B C, C A iki basamaklı doğal sayılar, bu işlemin cevabı soruluyor. Hemen arkadaşlar yanına yapacağım. İki basamaklı doğal sayılar dediği için çözümleme yaparız. Buradaki A onlar basamağında, on A, B birler basamağında. Buradaki B onlar basamağında, on B, C birler basamağında. Buradaki C onlar basamağında, A da birler basamağında. Payda da A artı B artı C yazıyorum. Paydayı yine aynen yazıyorum. Üst kısmı düzenleyeceğim. Bakın on A burada. bir A'da on bir tane A yaptı. Bunu niye sildim? Çizdim üstünü. Yani kafa karışıklığı olmasın. Şöyle bir diğerleri görünsün diye çizdim. B'lere bakıyorum. on B, B daha on bir B. C'lere bakıyorum. on bir C şeklinde. Şimdi pay kısmında on birler ortak. on bir parantezini alıyorum.
Paydada da arkadaşlar A artı B artı C yazıyor. Bunları sadeleştirebilirsiniz. Cevabımız buradan on bir olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Büyütelim biraz. Güzel bir soru. A A, B B, A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar. Aşağıda bir galerinin yılın ilk dört ayında sattığı araç sayıları verilmiş. Bakın görüyorsunuz. Hepsini yazmışlar. Bu tabloyu inceleyen galeri sahibi bu dört ayın her birinde sabit olarak otuz üç araç satsaydım toplamda aynı sayıda araç satmış olacaktım diye düşünmüş. Bakın toplamda ne kadar araç satmış bulalım. Ocak'ta A B, Şubat'ta A A, Mart'ta B A, Nisan'da B B satmış. Diyor ki bunun yerine böyle satacağıma her ay otuz üç tane satsaydım, bakın otuz üç, otuz üç, toplamda otuz üç çarpı dörtten arkadaşlar kısa yolda o değil mi? Şöyle yapayım. Toplamda otuz üç çarpı dörtten aslında bu kişi yüz otuz iki araç satmış olacaktı. Bu işlemle sadece ayda otuz üç sabit satsaydı araç sayıları, sattığı araç sayıları eşit olacağı için iki işlemi birbirine eşitlememde bir sakınca yok. Şimdi bu sayılar iki basamaklı olduğu için arkadaşlar çözümleme yapıyorum. Bakın buradan başladım. on A artı B. Burası on A artı A. Bunu artık bilirseniz bazılarınız daha hızlı işlem yapıyordur. on bir A diye yazabilirsiniz direkt. Burası on B artı A. Burası da arkadaşlar on B var. Bir de B var. Yani on bir B yaptı gördüğünüz gibi yüz otuz iki eşit. Şimdi düzenleyelim. on A, yirmi A, yirmi bir A. Başka var mı A? Bir A daha var. yirmi iki tane A var. B'lere baktığımızda on B, yirmi B, yirmi bir, yirmi iki B eşittir yüz otuz ikiymiş. Gördüğünüz gibi sol tarafta yirmi ikiler ortak. Her iki tarafı yirmi ikiye böldüğümde arkadaşlar buradan A artı B karşımıza altı olarak çıkıyor. Bana Mart ayında satılan araç sayısı en az kaçtır diyor. Mart ayında satılan araç sayısına bakıyorum. Bakın B A ve az olması isteniyor. O zaman arkadaşlar A yerine bir yazarsam bir artı B altı olmak zorunda olduğu için B mutlaka ne olmalı? beş olmalı. Bakın Ya da ya da sadece böyle olur mu? Böyle yaparsam fark ettiyseniz elli bir bulurum. Ki elli bir oldukça büyük bir sayı. O yüzden bunu siliyorum. Şöyle yazıyorum. A yerine bir yazdım. B beş çıktı ve sayım elli bir çıktı. Oldukça büyük. Onun yerine B yerine bir yazıyorum. Toplamları altı olacak şekilde olacak ya. A kaç olacak arkadaşlar? beş olacak. Buradan bakın Mart ayında satılan araç sayısı en az gördüğünüz gibi karşınıza kaç olarak çıkıyor? on beş. Oldukça da kolay bir soru. Zorluğu yok bence. Devam edelim. İki arkadaş aynı sokağın aynı tarafında oturmakta olup bu taraftaki evlerin, evlerin numaraları soldan sağa ikişer ikişer artmakta. Soldan sağa numaralar iki iki artıyormuş. Görüyorsunuz. Bu iki arkadaşın oturduğu binaların numaraları iki basamaklı bir x ve x y sayıları olup bu iki bina arasında beş bina bulunmakta. Bize x artı y toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu sayılar iki basamaklı, unutmayalım. Bu iki bina arasında beş tane bina var ve evlerin numaraları soldan sağa ikişer ikişer artıyor. Arkadaşlar burada arada beş bina var ama altı aralık var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı aralık var ve her aralıkta iki numara arttığı için altı çarpı ikiden on iki artıyor. Nasıl yani? Bu numara, baştaki numara bir x değil mi? Gide, ikişer ikişer gide gide on iki artıyor. En son numara ne oluyor? X Y. Yalnız bu ikisi iki basamaklı sayılar. Buradaki bir onlar basamağında on, x birler basamağında. Buradaki x onlar basamağında, y de birler basamağında. Düzenlersek sayılara baktım. yirmi iki bir de x var burada. Tekrar yazdım. Şimdi arkadaşlar burada on x var. X'i karşıya atalım. Bir de ne var? Artı y var. Burada da yirmi iki kaldı. yirmi iki demek dokuz x artı y demek. X ile y'ye öyle değerler vereceğim ki cevabı yirmi iki yapacak. X'e iki verdiğimizde dokuz kere iki on sekiz yapar. yirmi iki olması için de y'nin kaç olması lazım? dört olması lazım. Bize x artı y sorulduğu için cevabımız altı olarak karşımıza çıkacaktır. Devam edelim. Evet.
X, Y, Z ve X, Z, Y üç basamaklı doğal sayılar. Yani demek istiyor ki Ali ile Burak'ın boyu üç basamaklı doğal sayılar. Boylarını karşılaştırmak isteyen iki kardeş bir kolonun iki yanında ayakta bekliyor. Ali'nin boyu, Ali burada görüyorsunuz, X, Y, Z, duvarda işaret, Ali'nin boyunu duvarda işaretleyen annesi daha sonra bir cetvel yardımıyla altı santim aralıklarla çizgiler çekip Burak'ın boyunu X, Z, Y santim işaretliyor. Şimdi arkadaşlar Ali'nin Burak'tan kısa olduğunu hepimiz görüyoruz. Ali'nin boyu diyorum. Artı diyorum. Acaba Ali'nin boyuna kaç eklenince kime eşit olacak? Burak'ın boyuna. Buraya da yazalım. Bu Ali'nin boyu. Bu da Burak'ın boyu. Annesi zaten bunu belirlemiş. Bakın altı altı. Kaç tane bölme var bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her bölme altı santim olduğu için altı kere altıdan burası arkadaşlar otuz altı santim. Yani Ali'nin boyuna otuz altı santim eklersem Burak'ın boyu olur. üç basamaklı sayı oldukları için çözümlüyorum. Yüzler basamağı yüz x, onlar basamağı on y, birler basamağı z. Bu arada soruda Ali'nin boyu en az kaç santim diyor. Burak'ınkini çözümlüyorum. yüz x, on z artı y. Şimdi hem sağda hem solda yüz x olduğu için birbirlerini sıfırlayacaklar. Burada otuz altı kalsın. on z var. Bir de artı y var sağda. Arkadaşlar bu z'yi karşıya attım. Bu on y'yi karşıya attım. Bakın eksi diye geçecek. Düzenleyelim. on z, z var burada. Çıkardığımızda dokuz z yapar. Y var. Eksi on y var. Eksi dokuz y yapar. Sağda görüyorsunuz dokuzlar ortak. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde bakın z eksi y dört demek. Bunu kullanacağım. Tamam mı? Nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Şimdi Ali'nin boyu neydi? X, Y, Z'ydi. Değil mi Ali? Ali'nin boyu en az olsun istiyoruz. Şimdi arkadaşlar burada X, bakın şu denklemde zaten X yok. Görüyorsunuz. Ve X, bu Ali'nin boyu da üç basamaklı bir sayı olduğu için X sıfır olamaz. O zaman olabilecek en küçük sayı X için nedir? birdir. Y ile Z'ye gelecek olursak Y, Z biri onlar, biri de birler basamağında olduğu için sıfır olabilirler. Ve arkadaşlar burada Z eksi Y dediği için ben Y'ye sıfır verirsem Z ne olur? dört olur. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. sıfır, dört. Yani Ali'nin boyu neymiş arkadaşlar? yüz dört santimmiş. Tamam. Olabilecek en küçük boy. En az kaç santim diyor. Devam edelim.
Rakamları farklı iki basamaklı beş doğal sayının toplamı yüz yirmi yedidir. Bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? Şöyle düşünün. Bakın şöyle ifade edeyim. beş tane doğal sayı var. Bu sayıların en büyüğü isteniyor ya arkadaşlar ve en çok olsun. O zaman geriye kalan dört tane doğal sayı en az olacak. Ve bu sayıların rakamları farklı. Ama dikkat edin, sayılar birbirinden farklı demiyor. O zaman bu sayıları en küçük seçeceğim ya. Bir de iki basamaklı sayılar olacak. on seçsem rakamı farklı mı? Evet. Sayılar birbirinden farklı demediği için bu dört tane sayıyı da on seçebilirim. Toplamları ne yaptı? kırk. Yalnız beş tane sayım var. Ee, ve bu beş sayının toplamı yüz yirmi yedi idi. yüz yirmi yediden kırkı çıkardığımda geriye kalan sayı kaç arkadaşlar? seksen yedi. Şunu kullan, e, bakın şöyle yapıyorum. Birinci sayım on. Rakamları birbirinden farklı mı? Evet. Diğeri de öyle, diğeri de öyle, diğeri de öyle. Yani rakamları birbirinden farklı. En son bulduğum beşinci sayıyı da kontrol etmemiz lazım. Rakamları birbirinden farklı mı? Evet. Değilse şu sayıları mesela şey yapabilirsiniz. Bir tanesini atıyorum on iki yaparsınız. Tamam. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.